A K P iktidarı orman yangınlarını önleyemiyor. Çünkü iktidarın orman yangınlarını önleme politikası yanlış. İktidar politikası önleme değil, söndürme üzerine. Ormanlarımız kasıttan, ihmalden, faili meçhullerden yanıp kül olmuyor. İhmalleriniz yüzünden göz göre göre ülkemiz yanıyor. İnsanlarımız ölüyor, doğal yaşam yok oluyor. Farkında mısınız? Orman katliamını önlemek iktidarın sorumluluğudur. iki bin ikide bin dört yüz yetmiş bir olan orman yangını çıkarken iki bin yirmi üçte yaklaşık iki kat artışla iki bin beş yüz yetmiş dokuz olmuştur. Geçen yıl Haziran'da seksen dört orman yangını çıkarken bu yıl yaklaşık beş kat artışla üç yüz doksan dokuz yangın kayıtlara geçti. Sadece Balıkesir'de bu ay içinde on bir yangın oldu. Son on yılda orman yangınlarının yüzde doksanı insan kaynaklıdır ve önlenebilir. Bunların yüzde altısı kasıtlı olarak çıkarılmış, yüzde kırk ikisi faili meçhuldür. Diyarbakır ve Mardin'de olduğu gibi denetlenemeyen enerji şirketleri yüzünden de yangınların yüzde beşi enerji nakil hatlarından